Herkese merhaba ve Modlarla Survival yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi geçen bölüm bir yaratık tuzağı yapmaya başlayacağız demiştim. Ve bu bölümde başlayacağız. Şimdi yorumlarda insanların biraz kafası karışmış yaratık tuzağı deyince biraz daha açıklığa kavuşturayım. Şimdi biz iki çeşit yaratık tuzağı yapabiliriz. Birincisi bizim burada topladığımız yaratık e, D N A'larıyla direkt spawner üretip spawner'la bir yaratık tuzağı yapabiliriz. Ve ikinci olarak Cave Illuminator'la zaten etrafı aydınlattık. Rastgele bir karanlık oda yaparsam da yaratıklar doğar. İkisi de çalışır. Çünkü hani yaratıkların direkt doğabileceği bir yer yok. Mecburen doğacaklar. Bir de eğer belli bir tip yaratıktan kesin istiyorsak şey de yapabiliriz. Ee, spawner'la yapabiliriz. İlk başta bu spawner'la yapmama gerek yok. Çünkü hem üretimi uzun sürüyor hem de spawner'la yapmanın başka bir zararı da var. Sadece biz yakınındayken çalışacak spawner'lar. Şimdi açıkçası biz e, nasıl bir spawner ayarlayacağız tam emin değilim. E, geçmiş bölümlerin birinde testini yapmıştık bunlarla spawner yapma olayının, hatırlıyorsanız. Ve hani e, çalışıyordu. Fakat ileride farklı bir şekilde falan yapabiliriz. Yorumlarda da bir sürü şunu yap bunu yap diye farklı fikirleri olan insanlar var. Ama hani bunların sistemini nasıl yapacağımıza emin olamasak da şu anda kesin olarak bildiğimiz tek bir şey var. Normal karanlıkta yaratık doğmayı nasıl çalıştıracağımız. Şimdi aynı zamanda bunu dışarıda bir yere yapmam da şart değil. Çünkü Hüsnü'nün yürüme sesleri, ayak sesleri. <laughs> Yaratıkları yukarıdan düşürmeme gerek yok. Unutmayın modlu oynuyoruz. Yani yaratıklar yukarıdan düşmese de öldürebilirim rahatça. Ve tahminen ikinci bir Applied Energistics sistemi kuracağız. Şimdi Applied Energistics sistemlerini birbirine bağlayabiliyorsunuz, iki farklı sistemi. Ve tek taraflı bağlayabiliyoruz. Tek taraflı bağlayabiliyoruz ne demek? Ee, şöyle oluyor. Bizim yaratık tuzağından gelen eşyaların hepsi kendi Applied Energistics sistemine gidiyor. Biz buradan o sistemdeki eşyaları görebiliyoruz. Ama oradaki sistemden buradaki eşyaları göremiyoruz. Böylelikle yaratıklar defalarca defalarca öldükçe yüzlerce işte bow ne bileyim falan filan stacklenmeyen kötü şeyler biriktikçe bizim ana sistemimizi tıkamayacak gelen eşyalar. Asıl amacımız o. Yani evet, yavaştan başlayalım. Şimdi her ne kadar çok e, tepeye kurmamıza gerek yok desem de bizden belli bir uzaklıkta olması şart bunun. Çünkü bizden çok uzakta olursa yaratık doğmaz. Direkt oyun öyle çalışıyor. Bizden otuz beş blok uzakta olursa yaratık doğmaz. Daha çok yirmi beş ve otuz beş blok arasında yaratıklar doğuyor. Yani bizim en çok zaman harcadığımız bölgeden yirmi küsür blok uzakta bir yere kurmamız lazım yaratık tuzağını. Ee, ve yaratık tuzağını çok büyük bir bölgede yapmayacağım. Çünkü gerek yok açıkçası.
Başlayalım o zaman. Şimdi en çok zaman geçirdiğimiz bölge genel olarak burası. O yüzden burayı temel alarak nereye kuracağıma karar vereceğim. Bir metre yapabiliyor muyuz acaba? Ölçmek için. Extra Utilities'de vardı sanki. Blok ölçmeyi sağlayan bir metre gibi bir şey vardı. Bir modda da hangi modda hatırlamıyorum. Kaç blok olduğunu ölçüyorduk. Şimdi tabii ki tuzağı kurmadan önce de yaratıkları neyle öldüreceğimize karar vermek lazım. Birkaç tane seçeneğimiz var tabii ki. Birkaç tane değil. Acayip fazla seçeneğimiz var. Bir sürü mod yüklü. Hepsinde yaratıkları öldürebilecek bir şeyler var. Hani bir turtle'ı öldürtebiliriz. Ondan sonra ne bileyim e, bu Botania'nın lazerleriyle yaratık öldürtebiliriz. Onun dışında burada bizim Mob Crusher'ımız var. Mob Crusher'la öldürtürebiliriz. Daha sonra Mob Masher'la öldürtürebilirim. Ee, ve onun dışında şuradaki spike'larla öldürttürebiliriz falan filan. Hani hepsinin farklı iyilikleri ve kötülükleri var açıkçası. Şimdi yaratıklardan eğer daha ekstra malzeme almak istiyorsak, mesela yeterince malzeme düşürmüyorlar diye düşünüyorsak direkt Diamond Spike'la öldürttürüp ondan sonra Diamond Spike'a enchant basabiliriz. Çünkü bunlara enchant basılabiliyor. Yani e, bunlar da upgrade edilebiliyor. Upgrade'lerle de çok daha iyi olabiliyor. Ama Mob Crusher'ı da çok daha büyük bir alana şey yapabiliyoruz. Etkiletebiliyoruz. Ben şimdilik Mob Crusher'ı tercih edeceğim büyük ihtimalle. Niye bu? Çünkü en rahatı bu olur ya. Hani e, bazı mod paketlerinde özellikle Skyblock'larda falan yaratık droplarından çok fazla gerekiyor. Hani devamlı yüzlerce kemik, devamlı yüzlerce şey, e, ne bileyim zombi eti falan harcıyorsunuz Skyblock olduğu için. Fakat şu an normal haritadayız ve hani arada bir gerekse de çok fazla gerekmiyor ve ne kadar fazla eşya veriyorsa bize yaratık tuzağı o kadar çok bizim sistemimizi doldurur. Hani onun için ayrı Applied Energistics sistemi kuracağız dedim ama hala Applied Energistics sistemi kuracağız sonuçta. Dolayısıyla ben diyorum ki en mantıklısı bana sorarsanız direkt bu. Mob Crusher. Mob Slaughter Factory de var ama bu eşya düşürmüyor. Sadece sıvı et düşürüyor. Bu yani işimize yaramaz. Aynı zamanda Mob Duplicator da kullanabiliriz. Eğer canımız isterse. Tamam. Bu arada uu, kendi kendine backup başladı. Hala bilgisayarda alan boşaltmadım umarım. <laughs> Backup alacak kadar yer kalmıştır bilgisayarda. Eski çektiğim videoları falan silersem bayağı yer boşalır da. Önemli değil şu an, boş verin onu.
Tamam ya, daha yer var, iyi. Ee, şimdi bir koordinatlarımıza bakalım. Şimdi bizim buradaki koordinatımız ne? Bir kere buraya doğru gittikçe x artıyor. En çok zaman geçirdiğimiz yeri yüz seksen desek. E, yaklaşık iki yüz beşten falan bir yaratık tuzağı yapmaya başlamak lazım. Yani tam olarak buraya. Buraya yapsak olur bence ya. Direkt e, evimizin odasının yanına yaparız. Ha, Applied Energistics sistemine falan da yakın olur. Eğer çok taşımak istersem de taşıyabilirim. Şu anda buraya yapmanın bana ne gibi bir yararları olacak? Ee, çok yakında enerji hattımız var. Oradan direkt enerji çekebileceğiz. Çok yakında item hattımız var. Buradan direkt düşen itemları sisteme aktarabiliriz. Tabii çok direkt olarak sisteme aktarmak istemiyoruz dediğim gibi ama sonuçta buradaki Applied Energistics sistemini de bizim Applied Energistics sistemine bağlayacağız ve burada kablosu var. Ve hani genel olarak burası çok kullanmayı planladığım bir yerde değil. En mantıklısı burası olur tahminen o yüzden. Şimdi ne yapacağız o zaman? Direkt Stone Brick'ten yapacağım orayı. En azından planımız o. O yüzden kendime birazcık Stone Brick alıyorum. Tabii ki bu bizim stone'larımızı bayağı harcattırdı. O yüzden biraz stone da pişirmeye başlayacağız. Onlar pişe dursun. Ve ondan sonra bir de bizim oraları kolayca yerleştirebilmemiz lazım. Yani Formation Wand kullanacağız. Büyüklüğü ne kadar olacak? Büyüklüğü ne kadar olacak bakmadan önce kendimize bir mob crusher yapalım. Onun menzilini ne kadar artırabiliyorum diye bakayım. Çünkü onun alanın tamamını kaplamasını istiyorum. Böylelikle yaratıkları itecek, çekecek falan hiçbir şey yapmama gerek kalmasın. Değil mi? Şimdi öncelikle biz bir e, mob crusher'ımızı yapmaya başlayalım. Bir sürü ihtiyacımız olan malzeme var ama hepsi oldukça kolay. İki tane gold gear, e, bir tane machine frame, machine chassis veya machine case. Bunlardan en kolayı machine frame yapması. Clear glass mı bu? Yok, normal glass iyi. Ondan sonra iki tane kitap. Kitap yapması da bayağı basit. Ve son olarak bir tane iron sword. Ve de iki tane normal plastik. Plastiğimiz olabilir. Yokmuş. O doğru, bu plastikler için şey gerekiyor. Ha, bunlar yerine başka bir şey kullanabiliyor muyum? Hayır. Bu plastikler için rubber üretmeye başlamamız lazım. Onunla başlayalım o zaman. Bu bizim daha önce yaptığımız bir şey. Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Ee, Latex Processing Unit ile başlayacağız işimize.
Latex Processing Unit. Ne eksikti? Iron Gear. Şimdi bu Latex Processing Unit'imiz ne işe yarıyor? Kısacası direkt ağaçlardan topladığımız sıvıyı rubber'a dönüştürecek. Ama henüz ağaçlardan sıvı toplayamıyoruz. Bir de onun için eşya yapacağız. Daha önce bir sürü seride kullandığım bir şey bu benim. Hani yeni bir şey değil ama bunu da otomatikleştirebiliriz. İşimizi biraz daha rahatlatmak adına. Bu arada ben bir e, buraya kendimin bazı eşyalarını atayım. Şu şeyi birazcık boşaltmak istiyorum açıkçası. Çantamızı ve sırt çantamızı, ikisini de. Warded jar'ları buraya atabilirim. Caster's Gauntlet'ı buraya atabiliriz. Mesela burada hep yanımda taşımamam gereken ne var? otuz yedi tane Menril Wood yanımda hiçbir işe yaramıyor. Dark Wood yanımda olması hiçbir işime yaramıyor. Ee, Looking Glass yanımda olması yine hiçbir işe yaramıyor. Bunlar sistemde çok yer kaplayacak şeyler ama yine de oraya atacağım. Steel Shovel, Bronze Sword yine işe yaramayan şeyler genel olarak. Rock Crystal. Aa. Ondan sonra Amadron Tablet, Digital Guide, bunlar şurada falan saklanabilir. Çok nadiren kullanacağım şeyler. Ara sıra kullanmam gerekse de. Pocket Computer. Aa. Ee, Chunk Loader işime yarayabilir. O dursun. Bir tane daha Dark Boot var. Dark Boot'u da direkt şuraya atayım. Hiç kullanacağımı sanmıyorum. Rastgele bir yere atabilirim. Kimin umurunda? Bu işime yarar. Bu işime yarar. Phantom Connector ve Filling Essentia Transfuser ikisi de bayağı işe yaramaz şeyler. Ama şu şunu şuraya asabilirim. Rastgele dursun orada, bir önemi yok. Phantom Connector'da sisteme atalım. Biraz daha iyi oldu sanki ha? Ee, The Ender'a da ihtiyacım yok artık. Surely there must be a way to stop these noises yazdı. Benim warp'um mu artmış? Warp'um fazla değildi. Mana tabletimiz de buradaymış bu arada. Artık mana tablet için de bir kullanımımız yok. Çoktan kendimize e, mana mirror yaptık. Ve bir anda çantamız bayağı bir boşaldı. Ha? Mantle of Stars'ı da direkt atabilirim. Artık Mantle of Stars kullanarak uçmuyoruz. Chisel da bayağı nadiren kullanılan bir şey. Assembler arada bir kullandığım bir şey. Gayet hoş oldu. Şimdi o zaman ben bir kendime Ender Bag yaparak başlayayım. Yok. Et Ender Chest. Ender Chest modu yok mu? Ender Chest modu yüklememişim.
Tamam. Bir sonraki bölüm yapacağım ilk şey olacak kesinlikle. Çok büyük eksik. Şimdiye kadar nasıl fark etmedim? Boş verin o zaman. Backpack modu kalsın. Backpack'imiz kalsın şimdilik. Direkt backpack'imizin kendisinden kurtulacaktım ben normalde. Ee, şimdi Latex Processing Unit'i yaptık. Industrial Foregoing yazarsam acaba ismi neydi o ağaçlardan topladığımız şeyin? Aletin. Tree Fluid Extractor tabii ki. Bundan da hemen bir adet üreteceğiz. Ve de bam. Ondan sonra bir şey yapalım. Öncelikle herhangi bir block placer lütfen. Bu iş görür herhalde. Bu enerji istiyor muydu? Direkt Turtle'da da halledebilirim galiba da. Autoplacer'ın açıklamasında ne yazıyor? Autoplacer. Önüne blokları koyar diyor. Tamam. Bu, bu daha iyi olur sanki diğerinden. Bunu yapacak malzemelerimiz var mı? Sadece şu yok. Ve de bam. Şimdi bu arkadaş enerji istemiyordur umarım. Bir de enerji vermekle uğraşmak istemiyorum çünkü. İstemiyor, müthiş. Şimdi e, bu Tree Fluid Extractor şöyle çalışıyor. Bunu ben direkt olarak bizim bu sistemin altına kuracağım. Çünkü zaten buraya odun taşıyoruz. Bir de niye e, odundan ekstra yararlanmayayım, değil mi? Buradaki sistemi birazcık daha değiştirmem gerekebilir. E, odunları çünkü burada direkt olarak fırına değil de ikiye, fırına vermek değil de ikiye ayırmak istiyorum. Ama kısacası yapacağımız şey şu. Oo, burada enerjimiz de var. Çok iyi. O zaman bir de buraya su taşırsam, su taşımak yerine direkt sınırsız su kaynağı koyarız. Tamamen bütün e, rubber üretme işini bu bölgede halledebiliriz. İyi olur bence gayet. Bu arkadaşı buraya koydum mesela. Ya da ters döndürelim. Aslında böyle olması daha iyi aynen. Şöyle olsun. Bu arkadaşa odun koyduğumuz zaman önüne, mesela şöyle yapayım şimdilik. Bu kendi kendine direkt latex elde etmeye başlayacak bundan. Şimdi e, bunu hızlandırmamızın bildiğim kadarıyla bir yolu yok. Herhangi bir upgrade slotu yok çünkü. Yani çok fazla bunu daha iyiye getirmemizin bir olasılığı yok. Ve zamanla bunu kırıyor olması lazım. Şu anda kırıyor gibi gözükmese de. Zamanla anlarız zaten. İçinde yedi tane daha odun kaldı. Fakat bu Tree Fluid Extractor'lardan birkaç tane yapabiliriz işlemi hızlandırmak için. Muhtemelen öyle yapacağım zaten. Ondan sonra bunu Latex Processing Unit'e bağlayacağız. Bu arkadaş enerji ve su ve latex istiyor. Karşılığında bize rubber veriyor. Ondan sonra bunu da bir auto crafting şeysine bağlayacağız.
Bizde başka bir autocrafter olması lazım. Daha kullanışlı. Basit şeyleri yapabileceğimiz. Ee, vardı ya. Botania ile aslında autocrafting yapabiliriz ha. Evet. Aradığım item'ı buldum. Crafty Crate. Hem daha önce kullanmadığımız bir şeyi de kullanmış oluruz. Bunu daha önce hiçbir seride kullanmadığımı sanıyorum. Otomatik üretim olarak. Yani evet, otomatik üretimi direkt Applied Energistics yoluyla da yaptırabilirdik ama biraz sıkıcı olurdu ha. Ama bizim için Dreamwood gerekiyor. Dreamwood'u nereden bulacağız? Dreamwood Plank'i. Ha, direkt Living Wood ile. Dreamwood'umuz vardır o zaman bizim. Var. Direkt bunları plank yapıyormuşuz. Çok mantıklı. Crafty. Heh. Ee, bir de çalışma masası. Ve de Crafty Crate. Şimdi denemek için herhangi bir dokuz tane eşyayı alsak yeter. Bir de mesela bir hopper alsam. Hopper'ımız yok muydu ya? Ha, çantamda var. Bu çünkü tam olarak nasıl çalışıyor bilmiyorum. Herhangi bir seride kullanmadım ama ben de kullanmadım. <laughs> Daha önce sadece e, varlığını biliyorum. Şimdi bu arkadaş böyle bildiğim kadarıyla bir tane de eğer sandık yaparsam kendime. Şuradan hemen kendime bir sandık kapabilirim tahminen. Chest'imiz vardır. Hı hı. Soldan sağa ve yukarıdan aşağı çalışıyor olması lazım bunun. Yani bunu buraya koyarsam ve bunun içine dokuz tane e, iron koyarsam bu bize iron block yapıyor olması lazım. Galiba Wand of the Forest'la tıklamamız gerekiyor ama. Ha. Enerjiye mi ihtiyacı var bunun acaba? Çok sanmıyorum bir yandan da ama belki. Mana şundan yapalım. İşime yarar böyle şeyleri test etmekte. Rune of Mana'mız yok. Hemen Rune of Mana yapayım. dört tane Mana Steel, bir tane Mana Pearl. Uuu, bitti Pearl'larımız. Iskaladım. dört tane Mana Steel. Eee, acı çekiyorum. Hı. Ha, beş taneymiş, tamam. Başta doğru hatırlamışım. beş tane yapmıştım tam. Living Rock. Bu sırada da uyuyalım.
Tamam. Şimdi bir şunu deneyelim bakalım. Aa, bebek zombi. Ölür müsün? Sağ ol. Kılıcımı ben bir geri alayım. Şunu. Hı. Şimdi Rune of Mana'yı aldık. Onun dışında ne var? Mana Diamond ve T N T'ye ihtiyacımız var. Diamond. İki taneydi değil mi? Bir tane. T N T'miz de vardı. Heh. Şimdi bu arkadaş oldukça hoş bir alet. Özellikle böyle şeyleri test etmek için. Çünkü bunu da daha önce hiç yapmamıştık bu arada. O yüzden bunu da yapıyorum. Normalde çok gerekli olmasa da. Genel olarak hani daha önce görmediğimiz şeyleri bu seride görelim istiyorum. Yapmadığımız, kullanmadığımız şeyleri. Her zaman başlı başına e, farklı şeyler kullanmayacak olsak da. Ha, sonuncusu Mana Spreader'mış. Benim hatam, pardon. Mana Spreader. Ondan sonra onu Pulse Mana Spreader'a dönüştüreceğiz. Hepsini Living Wood sandım. Ve Mana Blaster. Şimdi bunu şöyle mi şarj edeceğiz yoksa kendisi benim çantamdan mı alıp ateş ediyor bilmiyorum. Ha, kendi çantamdan alıp ateş ediyor. Şuna bir birkaç kere bir ateş edelim. Şimdi deneyelim. Anlaşılan şeyi o değil. Bunlarla bir pattern yapabiliyorduk. Belki de pattern da koymamız gerekiyordur alete. Bir de pattern yapayım hemen. Ee, odun alacağım. Odunlarla bir tane çalışma masası. Sonra bir tane living rock ve bu bize pattern veriyor olması lazım. Crafting placeholder. Bunlardan da yerleştirirsem galiba. Galiba direkt şöyle koyacağız. Hayır mı? Yani dediğine göre bütün slotları doldurmak otomatik olarak e, bu arkadaşın üretimi tamamlamasını sağlıyormuş. Ha. Aşağıya doğru kazınca çalıştı. Belki sandık koyduğum için dışarı atamamıştır biraz önceki üretimi. Bir sandığı kırıp da deneyelim. Öyle bir şey olabilir mi? Hani ben yan tarafından eşyaları verir deyince sandık koyarsam oraya da atar diye bekliyordum her şeyden çok. Anlaşılan öyle değil gibi. Ha.
Yine aşağıdan atıyor. Galiba her türlü aşağıdan atıyor. Soldan sağa ve yukarıdan aşağı doğru çalışıyor diyordu açıklamasında eşyanın. Galiba soldan sağa direkt çalışmıyor. Veya soldan sağa dediği şuradan şurası. Biraz değişik. Altını kapatırsam çalışacak mı? Hayır. Ee, evet galiba sadece aşağıdan atabiliyor. Hmm. Tamam, sorun değil. En azından nasıl çalıştığını anladık. Hiç problem değil bu. O zaman ee, evet, bununla sistem kurmaya geçebiliriz. Ama tabii ki bugün çok fazla zamanım yok. Saat anca saat yediye doğru video çekmeye başlayabildim. Çok rahat değil yani. Şu anda hatta saat sekizi geçti. Çok geç olmadan videoyu atayım. Tamam. Ee, bugün bana katıldığınız için teşekkürler. Bir dahaki bölüm ne yapacağız? Bir dahaki bölüm e, tamamen otomatikleştireceğim. Burada kendimizin plastik üretme sistemini. Buraya hemen bir sistem kuracağız ve yavaş yavaş kırılıyor odun lateks biriktikçe gördüğünüz gibi. Ve tamamen plastik üretimi otomatikleştirdikten sonra da yaratık tuzağına başlayacağız. Normal karanlık oda yaratık tuzağını bitirdikten sonra da kendimize Enderman'ler için özel bir e, şey tuzağı yapacağız. Ne denir? Spawner'la çalışan özel bir tuzak yapacağız. Tamam. O zaman e, Perşembe günü görüşürüz. Bay bay.